Çay partisi için masayı ben hazırladım Smarta.
Tamam. Ben de pudingi hazırladım. Birazcık da sana.
Hı? Ama burada hiçbir şey yok ki Smarta.
Evet, bu oyun ya, varmış gibi yapıyoruz. Bak, tadı çok güzel olmuş pudingin.
Öf.
<laughs> Ben sana çay vereyim. Kaynadı. Hop. Hop. <laughs> İçebilirsin.
Hı? Of, ama bunlar da boş.
Ama oyun yapıyoruz.
Bu ne biçim oyun? Boş tabak, boş bardak. Ha.
Ne yapacağım peki?
Benim evimde bir sürü oyuncak, meyveler, sebzeler, yemekler var. Keşke getirseydim.
Küstüm ben.
O zaman ben de küstüm. Hı.
Çocuklar, ne oluyor burada? Sesiniz ta dışarı geliyor. Ben Minnie Mouse'a küstüm.
Ben de Smart'la küstüm.
Durun durun. Anlatın bakalım, neden küstünüz? Benim çay parti oyunumu beğenmedi.
Evet, çay partim hiç güzel değil. Boş tabaklar, boş bardaklar. Aa.
Anladığım kadarıyla oyuncak, sebze, meyve olmadığı için bir tartışma yaşamışsınız. Ama bir noktayı atlıyorsunuz. Kendiniz yiyecek yapabilirsiniz.
Aa, gerçek yemek mi?
Hayır. Oyun hamurlarıyla. Çay partisinde ne iyi gider? Puding olabilir. Bir de kurabiye de olabilir.
Sevcan, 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 Sevcan. <laughs> Cupcake de olur değil mi?
Evet, hepsinden yapabiliriz. Ben size örnek yapayım, sonra siz devam edersiniz. Ne dersiniz?
Tamam.
<laughs> Burada oyun hamuru malzemeleri var. Bir tane cupcake yapalım.
<laughs>
Cupcake hamuru hazır. Kremasını ne renk yapalım?
Pembe.
<laughs> İkinizin de en sevdiği renk tabii.
Bir de süslesek mi acaba? Yıldız yapalım mı?
Yapalım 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 ama. Yıldız nasıl yapacağız ki? Burada kalıp yok.
Krema pompasının ucu yıldız şeklinde ama nasıl yapılır bilmiyorum. Evet Smarta. Krema pompasının ucunu bastıracağız ve olacak. Bir tanesi hazır. Smarta için de cupcake yapalım. Üstünü de süsleyelim Sevcan. Tamam, küçük şekerlemeler koyuyorum. Çay da yapalım. Tamam mı? Oldu mu şimdi?
Aa, benim oyuncaklarımdan bile daha güzel oldu.
<laughs> Şöyle alayım, yiyormuş gibi yapayım. Tadı çok güzelmiş.
Çayımdan da içiyormuş gibi yapayım. Çok güzel olmuş.
<laughs> Beğenmenize çok sevindim. Şimdi benim birazcık işim var. Siz oynamaya devam edin. Görüşürüz.
<laughs> Cupcake'lerimiz bittikten sonra da şey yapalım mı?
Kurabiye.
Heh, kurabiye. Tamam.
<laughs>